Burada da yine atık parçalardan oluşan bir müzisyen, kemancı. Yine burada mesela atık bir tava parçasından tutun, kullanılmayan vidalar ve aynı zamanda bir işlevsellik katıp işte bir sokak lambasının altında çalıyormuş espri ama bir iç mekanda da kullanılabilecek bir köşe aydınlatması gibi.
Evet. Devam edersek.
Bunun adı derya kuzusu diyorum çünkü artık denizlerimiz de çok kirlenmeye başladı. Aldığımız balıkların içlerinde herhalde bu kadar fazla bir malzeme var diye düşünüyorum.
Evet. Balığın içinde bunlar.
Evet.
Evet. Devam ediyoruz.
Bu güç heykeli. Yani ne kadar mekanik, ne kadar motorlar devreye girse de insan gücü hepsinin daha üstünde.
Evet.
Bu çalışmanın adı da güç.
Devam ediyoruz. Nereye gidelim?
Şu var.
Evet. Şöyle.
Bu heykelin başı mı?
Evet. Tamam.
Bu heykelin adı da sarılmak. Yine inşaat telinden ve motor parçalarından oluşturduğum bir heykel.
Evet.
Aynı zamanda polyesterin farklı bir amaçla kullanılarak cam etkisi oluşturması.
Evet. Evet.
Yine eski paralar.
Evet.
Burada bir saksafon çalan adam.
Evet. Evet. Bu kadar mı? Yeter diyoruz zaten.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.